Merhaba arkadaşlar. Her transfer döneminde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin karşı karşıya geldiği isimler söz konusu olmuştur. Yine benzeri tabloyu görmeye başladık. Galatasaray'ın yaklaşık 10 gün önce Leroy Sané transferini sonuçlandırmak üzere olduğundan söz etmiştik. Teklifi 10 artı 2 milyon euroydu ve bu teklifte de sabit kaldı. Sonrasında oyuncu tarafının Bayern Münih'te kalmak veya Avrupa'nın daha farklı Macar liglerinden birine gitmek istediklerini aktarmıştık. Fakat gelen en ciddi, en yüksek teklifin Galatasaray'dan gelmesi sebebiyle yüzünü Türkiye pazarına çevirdiklerinden de söz etmiştik. Fakat gelişmeler öyle bir hal aldı ki iki kere Bayern Münih'te masaya oturan Leroy Sané anlaşma sağlayamadı. Üçüncü bir kez daha görecek ama Alman basını futbolcunun istediği rakama uzak olan Bayern Münih olduğunu belirtmişti. Kaldı ki Bayern Münih gibi yüksek tempolu, yüksek bütçeli takımın oyuncuya bu rakamı vermemesine anlam verememiştim. Ve öte yandan Galatasaray Şampiyonlar Ligi faktörü yüzünden futbolcuyu transfer etmek istediğini de aktarmıştık. Yaklaşık 5 gün önce olaya Fenerbahçe'nin dahil olduğunu ilave etmiştik. Yani yine karşı karşıya geldikleri bir transfer söz konusu oldu. Fakat transferde oyuncunun menajeriyle yapmış olduğum yazışmada Galatasaray'la anlaştıklarını, sonrasında olaya Fenerbahçe'nin de dahil olduğunu ve futbolda her zaman parayı veren düdüğü çalar mantığıyla cevaplar yazdığını söylemiştim. Şimdi Fenerbahçe dahil olduğu transferdeki ilk teklifi Galatasaray'ın yaptığı ilk teklif gibi olunca 10 artı 2 milyon euro Sarı Kırmızıların teklifi Şampiyonlar Ligi vesilesiyle sebebiyle daha ciddiye alınmıştı. Sonrasında Fenerbahçe teklifini 48 saat önce 15 artı 2'ye yükseltince o ipler tamamıyla koptu ve bu teklif ciddiye alındı ve Leroy Sané'ye Arabistan'dan da ilgi olduğundan da bahsetmiştik. Daha doğrusu uyanık menajeri o durumu fırsata çevirerek hem kendi ücreti hem de oyuncusunun ücretini yüksek tutmak istediğinden ve Arabistan'a gitmek istemediklerinden dolayı Fenerbahçe'den gelen teklifi dikkate alıp onu en baş sıraya yazdığından söz edelim. Şu andaki gelişmeler önce Galatasaray derken Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle artan fiyatlardan dolayı Leroy Sané'nin Galatasaray'a değil de Fenerbahçe'ye yakın olduğundan söz edebiliriz. Oysa ki Galatasaray cephesi oyuncu tarafına bizi Fenerbahçe ile karşı karşıya getirmeyin. Rakamımız bu. Kabul ettiğiniz takdirde imzaları atarız, etmediğiniz takdirde yolunuz açık olsun demişti. Ki öyle de oluyor ve futbolcu önce Kötü niyetli olarak başladığı transfer pazarlığında yüzünü istemeye istemeye Süper Lig'e doğru çevirmek zorunda kaldığından söz edebiliriz. Yani evdeki hesabın çarşıya uymadığı bir gelişme söz konusu ve futbolcu yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek gibi.